Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlamadan önce abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ee, ya reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnterneti kapattım. Şimdi e, ne yapalım? Şu masamız vardı. Tamam ya. Gece gece olmak üzere mi? Tamam, hava böyle. Uyuyabiliyoruz mu şu an? Yok, uyuyamıyoruz. Taş aletlerimiz var. Birazcık madene gidelim bence. Aa. Dur dur dur. Kılıç kılıç kılıç. Lan dur, kılıç kılıç kılıç. Gel lan buraya iskelet. Seni öldüreceğim. Biz öleceğiz bu arada. Kaçalım. Uyuyalım en iyisi biz ya. Şimdi uyuyabiliyoruz mu? Ulan sabah mı bu? Bu sabah mı? Uyuyabiliriz. Şu anda saat tahminim altı altı buçuk falan. yedi falan. Uyumamız gerekiyor bizim. E o zaman bekleyeceğiz. Ne yapalım? Ne yapsak? Tabela. Kayık. Ee, sandık sandık sandık. İki tane sandık yaptım. Şuraya sandık koyacağım. Sandıklar nerede? Burada. Tamam. Sandığımızı oralara koyduk. Büyük chest. İçine şu eşyalarımızı koyalım. Şu bunu bırakacağım. Ya da alma, alayım. Bize şey lazım ya. Taş da lazım. Şu anda uyuyabiliriz. Yakında canavarlar var diyor galiba. Aynen, hemen şurada iskeleton var. Skeleton. Ama canımız çok az abi. Nasıl yeneceğiz onu? Domuz etini yiyelim. A ya Uf, ya niye böyle bir şey yaptım? Haram. Minecraft'ta haram değil ama. Bunlar Müslüman değil. Ne yedim ya? Kötü oldu bu. Keşke yemeseydim. Neyse, şu domuz mecbur yemek zorundayız. İnşallah yemeseydik. Keşke yemeseydik ya. Günah olur muydu? İnşallah olmaz.
Tamam, maksimum bu kadar. Dur, fidan da ekelim. Evimizi korumak amacına. Şöyle etrafına fidan. Son bir tane fidan kalmış. Onu da şuraya ekelim. Tamam, evimiz korunsun böyle. Etrafı böyle ağaçlarla kaplansın. Güzel. Tam canımız doldu şu anda. Arkasından gidip saldıracağım. Arkasından taktik. Hadi be. Alacağım ben onu. Rahat alacağım. Orada. Koşa koşa giderip alır mıyım ben? Bir, bir dakika beni bir görmesin. Orada tamam. Bekle bekle bekle. Üzerinde oku var mı? Yok. Gördü beni. Hop koş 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 koş. Aldım onu. Koş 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 koş. Ölme ölme ölme. Ölme lan, ölme ölme. Ölme ölme anasını satayım ya. Burada niye doğduk? Neyse evimiz hemen şurası zaten. Evimizin yerini biliyorum. Ha, gözüktü orada. Uf, sıkıntı yok ya artık. Ölsek de korkmuyorum. Aletlerimiz duruyor orada. Ulan iskeleton. Arkasından yine pusu kuracağım. Elimle yok edem yok edebilir miyim? Edemem. Nerede lan o? Oğlum hani? Yok ki. Neyse uyuyalım biz ya. Sonra alırız. Bir de kayboluyormuş hepsi. Şimdi pek iyi göremeyiz. Uyuyalım. Lan başlar başlamaz böyle bir baş, başlangıç beklemiyordum ben. İnelim bakalım. Sabah oldu. Bizim eşyalarımız orada mı? O slime'ın ne işi var lan orada? E hani nerede biz? Aa gördüm gördüm gördüm. Burada. E hani devamları nerede? Tam burada. Önemli eşyalarım da var. Hani nerede abi? Göremiyorum ben. Maalesef ki bu kadar var. Aa, küreğimizi de aldık. Kötü oldu bu. Kılıcımız falan da yok. Daha yeni yapmıştık kılıcı.
Ben şunları chest'imize koyalım. Hatta dur. Bir saniye. Biraz odun kıralım. Daha biz mağara ay, şeye gidecektik. Ya biz niye insan gibi buradan inmiyoruz? Tamam. Biraz odun toplayalım. Dur bir saniye. Şunu da kıralım. Gelmişken beleş. Beleş. Ne, nerede beleş, oraya yerleş. <laughs> Tamam. Bu kadar odun yeter mi bilmiyorum. Ben bu kadar yapalım ya, yeter. Şimdi eve gidelim. Şey toplayalım. Ne toplamak diyorum ya. Bir tane şey yapalım. Kılıç. Ay kılıç değil. Kazma. Bir tane de kılıç yapalım. Güzel. Şimdi inelim. Aa, buradan inmeyeceğim. Canım gider. Orada mağara falan var ya. Şey. Canım gider orada. Zombi falan vardır. Ama yani bir yandan da korkuyorum gitmeye oraya. Zaten şurası lan. Bir kere gitmiştik. Unuttum. Haydi gidelim. <laughs> Yoruldum lan, hadi. Boğuluyoruz. Hop. Tamam, çıktım. Hmm. Küreğimiz yanımızda mı? Burada. Küreğimizle çıka çıka yapacağız. Kır. Zıpla. Kır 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 kır. Buradan buraya çık. Sonra burayı kır. Burayı da kır. Gelmişken de kömürleri de mi alsak? Aynen ya, alalım. Boş gitmeyelim. Aa, burada da var lan. Bayağı bir varmış kömür. Aa, altındakini kırmayacağım. Olmaz altındaki. Çıkamayız yoksa. Ha, çıkarız yani. Toprağımız var bayağı. yirmi bir tane toprağımız var. Kömürlerimizi alalım. Oha, bayağı bir kömür varmış lan burada. Arkasında yok değil mi? Arkasında da var, yuh. Hepsini toplayalım. Çıkalım.
Oğlum ne zaman bitecek lan? Arkasında umarım yoktur. Arkasında da var. Ya Allah'ım. Niye var niye? Olsun, biz de toplamayalım. Ama toplamak istiyorum. Gel, gelmişken beleş alalım. Arkasında bir tane daha var. Yok, bu sınırsız gidiyor. Aa, bitmiş lan. Hemen burası bitmiş. Aynen bitmiş. Arkasında bir tane daha var. Aa, benim kazmam kırılmış ya. Tamam, bu kadar. Hadi gidelim. Lan slime. Bak benimle uğraşma. Patlatırım seni. Aa, kürek. Kürek. Gel tamam. Kır. Güzel. Çık buradan. Tırman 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 tırman. Zıpla zıpla zıpla. Kürek gel. Kır burayı. Süper. Burayı da kır. Çık çık çık. Tamam, vardık. Gelmişken de şu ineği de öldürelim, şey yapalım. Alalım onu. Gel lan buraya. Tamam. Bunu yeriz şimdi. Pişirip. Bunlar değil mi taşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. Galiba bunlar da. Aynen, bunlar taşlar. Kıralım hızlıca. Kazmamız en kötüsü. Birazcık birazcık yavaş kırıyor ama gene de hızlı. Toplarız. Hadi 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 hadi. Topla topla topla. Yeter mi ya bu kadar? Yok yok yetmez. Bütün şeyi de yapacağız. Bu arada zırh nasıl yapılıyordu? He, bayağı bir lazım onun için. Ben bayağı bir toplamam lazım. Diye burada keseyim. Siz durun. Arkadaşlar kazmam kırıldı. Yine de devam ediyorum. Gelene kadar da birazcık kömür de topladım. Burada bayağı bir kömür vardı. Hatta biraz daha toplayayım. Bir tane daha alayım şöyle güzel. Bu kadar taş yeterli midir bilmiyorum. Ama ben biraz daha toplayacağım. Bir bakayım ne kadar olmuş. O elli bir tane bir stek yapalım, öyle gidelim bari. Hatta bu kadar da yeterli midir bilmiyorum. Yeterli yeterli. Hadi gidelim evimize. Yuhu, evimiz hemen orada. Uçarak gidelim.
Hop. Boğuluyorduk. Hemen şöyle yüzerek gidelim. Çok iyi yüzücüyüz ama yavaş gidiyoruz. Doğudan nasıl indik ama. Boğuluyoruz. Hop çıktım. Güzel. Evimize geldik. De burası hemen. Aa, bizim bir tane ağaç olmuş. Hemen geldiğimizde büyüdü hemen. Hemen çıkalım şöyle. Çubuğumuz bayağı olduğu için daha biraz daha çubuk yapalım. Aynen. Tamam. Kazma, balta, kılıç, kürek. Tamam, iyi böyle. Biraz daha balta yapacağım. Kazma da yapıyorum. Kılıç da yapıyorum. Çapa da yapıyorum. Hatta kendimize bir tane tarla oluşturalım. Aynen aynen ama su lazım. Su içinde kova lazım. O zaman onun hemen kenarına yapalım. Zeki ya. Çapamızı alalım şöyle. Suyun kenarına yapalım. Aynen. Şurada ama ayrıca tohum da lazım bize. Tohumu da buluruz. Hemen zaten bunları kırdığımız zaman rastgele içinden tohum çıkıyor. Kıralım şöyle. Toplayalım. Hatta bizim birazcık vardır ya tohumumuz. Kıralım. İki tane tohum var. Akşam oluyor. Şöyle kıralım. Güzel. Üç tane tohumumuz var. Gelelim bunları ekelim. Nereye ektik lan biz? Ha, orada gördüm. Akşam oldu ya. Tamam, koydum. Şimdi uyuyalım bir. Hemen uyumaya gidelim. Uyu. Güzel. Ha. Videoyu bitiririz, bitirsek mi? Aynen bitirelim. Videomuz burada bitmiştir. Abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye.